Lan 50 defa dedim ki bu takım berabere kalacak. Gene onu galip getirmişler, zarar ettik.
Selamun aleyküm Dursun.
Aleyküm selam. Temel Aga ne haber ya?
Ya iyi be Dursun ya. Ne var ne yok, nasıl gidiyor? İşler güçler iyi inşallah, değil mi?
Ya iş güç deme be.
Ha.
Artık var ya böyle kafamı kaşıyacak zamanım yok. Bir şirket açayım. O patlıyor, öbürünü aç, oydu, buydu, şuydu. Yani böyle var ya, hani derler ya, yani paranın kendine has bir kokusu var.
Ha. Ha.
İnan o koku artık midemi bulandırmaya başladı. Yani böyle çuvalla değil kamyonla gelip gideyim paraya.
Keşke bende de olsa da midem bulansaydı.
Anlamadım, bir şey mi dedin?
Ya şey yani hani çok söz yalansız olmaz, çok da mal haramsız olmaz yani.
Bizde öyle değil. Öyle bir şey yok. Hani o yeni televizyonlarda görmüşsündür yani. Yeni şeyler türemiş. Fenomen, menomen, menemen. Yok Şampiyonlar Ligi, yok UEFA Kupası falan. Öyle bahis mayis o işlerde bizim şeyimiz yok. Bizde her şey böyle resmi kayıtlı. Her şey böyle devlette tıkır tıkır vergimizi de öderik. Bizim para böyle bir para yani.
Ha. Ya Dursun bak ne diyeceğim.
Heh.
Yani bir 30-40 bin liraya bir ihtiyacım var. Bir yere ödeme yapacağım da sıkışamadım, anlıyor musun?
Ne zaman lazım bu sana?
Bugün ödeyeceğim hani.
Bugün mü?
He.
Ama sen bana onu 2 ay önceden söyleyeceksin ki ben onu biriktireyim.
Nasıl?
Ulan bu ne ya? Yemek masrafı 500 bin lira aylık. 200 bin lira çay masrafı. İlacı zaten hiç yazma tabii. 2000 kişilik hapishanede 4000 kişi 5000 kişi olursa.
Selamun aleyküm sayın savcım.
Aleykümselam. Temel ne haber?
Ey sayın savcım.
Biz seni çıkarmıştık, sen niye geri geldin?
Ya şey bir hafta oldu içeriden çıktım he. Ya sen beni tekrar tutukla da at beni içeri he mi?
Ne diyeyim?
Tekrar tutukla da içeri at beni he mi?
Yahu biz seni dışarı çıkardık ki temiz hava, bol güneş, git balık tut, gez, dolaş, eğlen. Hatta bak bir tane karavan al. Tamam mı? Bütün Türkiye'yi gez. Ya memlekette kimi kimsen yok mu senin? Git onların yanına, akrabalarınla. Ya dışarıda olmak gibi var mı ya? İçeride ne yapacaksın la? Yani dört duvarın içine.
Ya doğru diyorsun da bu enflasyonla dışarıda ben nasıl yaşayacağım ya? İçeride daha iyiydi.
Ha, dışarıda enflasyon var diye içeride yaşayacaksın değil mi?
He?
Peki hiç düşündün mü ki o cezan bitti de mi biz seni dışarı çıkardık?
Nasıl yani?
Ulan dışarıda enflasyon var da içeride yok mu? Agop'un kazı gibi yiyisiz. Ha buraya bak. Yemek masrafı aylık 500 bin lira, 1 milyon lirayı buluyor. Biz sizi bakabiliyoruz mu? Keyfini mi çıkardık seni dışarıda?
Ne dersin?
Alo.
Efendim?
Selam aleyküm. Temel abi.
Aleykümselam.
Ne haber? Ne var ne yok?
Ya ne olsun, her şey güzel, her şey böyle günlük güneşlik harika böyle oturdum ha burada keyif yapıyorum.
Keyif mi yapıyorsun?
Evet.
Ya ben şey için aradım Temel emice ya, acaba ben yanlış mı okudum bilmiyorum ki. Ya senin inşaatın adı Gargaris İnşaat değil miydi?
Evet, kalkarırsın şu anda.
Ama bugün gazeteye okudum yazıyor ki Gargaris İnşaat'ın yaptığı gökdelen yıkıldı. Daha 46 kat yapılacaktı, 30. katta çokmuş.
He he, öyle bir 30 katta çöktü işte. Ama biliyorsun benim bir tane Rizeli ortağım var, bir tane de Ofli ortağım vardır. Ya dışarı işlerini onlar bakarlar yani. Kuma, çimentoya filan. Anlıyor musun?
İnşaata sen bakıyorsun da sen ilgileniyordun.
Ya ben ilgileniyorum da ama ben rahatım yani. Benim kaybım maybım yok yani. Anlıyor musun? Rizeli kumunu almıştı. 500 tır kum.
Abi az da değil ya. Yıkıldı adam desene.
Ya tamam, o perişan oldu. Bu Ofli da 600 tır çimento almıştı.
Eyvah eyvah, o da yıkıldı. Yandı adam.
Ya he, onun da bir zararı var he he. Ya ben rahatım işte yani. Bende problem yok. Ben keyif yaparım yani.
Ya abi birinin 500 tır kumu gitti. Birinin 600 tır çimentosu gitti de senin nasıl zararın yok ya? Sen nasıl rahat olabilirsin ki böyle?
Ya ben rahatım. Benim zararım yok yok.
Ya nasıl yok abi? Nasıl zararın olmaz senin?
Ya ben demir komadım ha da.
Ne dersin? Ne dersin? Demir mi komadın?
He he. Ben demir komadım ha yani. Demir koysam ha ben de ağlayacaktım onlar gibi yani. Anladın?
Eyvah eyvah eyvah.
<laughs> Ulan sivrisinek var abi.
E peki abi yani sen nasıl rahatsın?
Ya ben rahatım işte yani. Bende problem yok. Ben keyif yaparım yani.
Hop.
Adam geldi dur diyorlar.
<laughs> Eyvallah sağ ol. Senden ne haber? Hoş geldin. İyi Allah'a şükürler olsun merhaba. He buradayım. Sen ne zaman geldin?
Adamın gitti geri geldi.
He.
Ulan nerede duruyorsun az da araba vurdusu?
Tamam hadi görüşürüz. Hadi sağ ol. Selamun aleyküm Temel abi.
Abi dur.
Ne oldu la?
Kendine dikkat et ha, arkadan araba vurmasın sen.
Arkadan araba değil de demin var ya bunu çekerken arının bir tanesi geldi kondu elimin üstüne. Şimdi Kemal dayı bak bir tarafa bak. Bakma nasıl bakma. Sokacak mı sokmayacak mı belli değil, onu kollarım 2 saat. Sen de diyorsun ki görüntü elim rahat duruyor mu? Aşağı gitsin de yine uğraşıyorum gitmedi.
Arı kovalıyor adam.
Ben de diyorum ki bu görüntü niye karanlığa düşüyor? Arı mı kovalıyorsun ne?
Ya gel. Ya yok yok arı geldi böyle tam böyle elimin üzerinde duruyor şimdi, ulan kakacak kalkmayı, ulan sokacak mı sokmayacak mı? Şey diyor ki Samet dedi ki oraya bakma, şimdi bakmamaya çalışıyorum.
He.
Gözümün ucuyla gene çaktırmadan bakıyorum.
He. Ya bir an önce soksa da gitse de ben de işime baksam.
<laughs>
Haydi başlıyoruz.
Hazır.
İyi haydi ha.
Ya bir dakika bir şey diyeceğim ya. Yüzün çok karanlığa geldi. Neredesin sen şu anda ya?
Ya abi bir anda öyle oluyor. Ben kamerayı sabit tutuyorum, bir anda öyle oluyor ya.
Ha şimdi güzel. Şimdi güzel.
Tamam.
Tamam hadi.
Hadi başla. Başla. Hazır. Sallama kamerayı.
Tamam soracağım hadi.
Senin de zararın çoktur ya. Benim zararım yok. Nasıl zararım yok dersin bana? Ben dedim ve ben demir komamıştım ha.
He o kadar o kadar. Öyle çok
Evet
Aynen abi.
labali
abi, haydi abi.
Heh.
bir ya demir komamıştım ha.
Aynen aynen.
Değerli dostlar, bizim Instagram'da Temel Dursun TV, bir de YouTube'da Temel Dursun TV diye kanalımız var. Onun haricindekilere irtibar etmiyorsunuz. Artı abone olmayı da unutmayın. İzledikten sonra abone, bu bedava bir şeydir. Yani abone olun sadece. Eğer bize destek olmak istiyorsanız bizim de Karadeniz kültürünü bir yerlere getirme amacımız var. Bu konuda sadece sizden abone olarak destek bekliyoruz.
Alo. Ha kızım, ha anladım. Anladım. Ben sana ne dedim? Bu avukatlık bürosunu açalım dedimse biz müşteriden var ya paşımızı ha böyle kaşıyamayacağız. Ha bak azar azmaz adam geldi da hemen geldi adam, müşteri geldi tam değil mi? Ha şimdi sen onu biraz oyalı oralara, tamam mı? Biraz oyalanı. Ben şimdi o bir telefonla bir görüşme yapacağım. O da o arada telefonun üzerine çalır. Anladın mı? Ha. Hadi bakayım. Hadi aman göreyim seni, biraz oyalanı. Hadi hadi hadi. Haydi bakayım. Alo. Ha. Nereden arıyorsunuz? Gel. Ha anladım. Anladım. Otur otur. Otur Hoş geldin. Ha anladım anladım. Tamam da yani şimdi ben öyle bildiğiniz böyle şey bir öyle bir çivada bir avukat değilim yani. Ben çok güçlü bir avukatım. Böyle havadan böyle kuşu yakalarım yani. Böyle ben çok güçlü bir avukatım. Şimdi ipten adam alırım daha doğrusu. Adamın böyle kafasına ipi kesirsinler, adamı o ipten alırım yani. O kadar güçlü bir avukatım ben. Ankara, İstanbul benden sorulur yani. Tabii, tabii, herhalde, herhalde, tabii. Oğlum pahalı çalışırım yani. Benim fiyatım, yani evet pahalı çalışırım ama işi bidiririm yani. Bitiremeyeceğim iş yoktur. Yeter ki işi yakalamayayım. Anında, anında hallederim. Hiç problem yok yani. Tamam. Ona göre düşünün taşının işte. Benim fiyatım bu. Ararsınız beni. Hadi kardeşim kendine iyi bak hadi. Hadi. Delikanlı hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Senin davan nedir?
Benim bir davam yok.
Niye geldin o zaman ya?
Ben şey efendim, ben telefon tamircisiyim. Sizin telefonun hattını bağlamaya geldim.
Nasıl?
Abi yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey ya. Ya burası nasıl bir yerdi anlamadım ki ya. Koskoca arabayı çamura batırdık ya. Allah'tan adam telefon numarası yazmış orada. Yoksa ha burada ıssız yerde kalacağım şey ya. Dur numarasını da yazmıştım oraya. Ya abi yani bir memlekette yani yollar her taraf beton, asfalt, 100 metre yer toprak ve çamur. Böyle bir şey var mı ya? Anlamadık, battı araba. Dur hava adamı bir arayayım da. Orada telefon numarası ha buydu. Heh, çalay.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abi kusura bakma, kontrolüm yoktu, mecburen böyle görüntülü aramak zorunda kaldım seni.
Buyur kardeşim.
Bu çekici Temel diye bir numara vardı da sen misin abi?
Benim ben, çekici Temel benim. Böyle batmış matmış, yuvarlanmış, kaza yapmış arabaları çekerim ben.
Abi ya ben yolda kaldım da yani bilmiyorum yakında mısın, neredesin? Ya yolun her tarafı asfalt, beton. Bir 100 metre 100 metre yer çamur idi. Çok da çamur vardı. Fark edemedim abi, çamura battım. Beni çıkartabilir misin?
Çıkartırız, bizim işimiz o. Ne demek kardeşim? Tabii tabii.
Tamam abi, ne kadar olur bu?
500 lira ne alırım yani.
Nasıl abi? 500 bin lira mı abi?
500 lira, 500 lira.
Abi çok değil mi ya? Kurban olayım ya. Bu 10 dakikalık iştir ya.
Ya ne çabuk kardeşim. O zaman kendin çık git oradan. Bana ne ya, Allah Allah.
Tamam abi tamam, kızma yani 500 ise 500 yani bir defa düştük. Yani abi sen bu şekilde olduktan sonra sen 24 saat gece gündüz çalışıyorsundur herhalde.
Ya biz gündüz çalışırız. Gece çalışmazdık biz.
Niye abi ya, araba başı 500 lira aldıktan sonra gece de çalış da ne olacak?
Biz gece çalışmayırız. Biz gece o battığın yeri sulayırız.
He?
Şimdi işte sene 72'ler filan. Yani çok sene oldu zaten, unuttum.
Sen askerden önce miydi?
Askerden önce kaç yaşındayım işte o zaman.
He.
Ya 16-17 yaşlarındayım yani.
Genç uşak, tıfıl uşak.
He, yeni geldim İstanbul'a tabii. Ve Aksaray'da çalışıyorum. Allah rahmet etsin. Celal Tosun ustam.
Meşhur Celal Usta he.
Da çalışıyordum da bir fabrikaya da iş yapayarık yani.
Gene şeyde torna üzerinesiniz değil mi?
Tabii tabii, torna üzerine iş yapayarık bir fabrikaya. Tabii öyle bir iki sene işte devam ettik orada. Başladı oradan şimdi bizim yaptığımız işler geri gelmeye fabrikadan.
Ha, iş yaptığınız fabrika gönderdiğiniz malları geri gönderiyor.
Ya geri gönderiyor. Biz de şüpheleniriz. Niye geliyor? Ölçüyoruz, biçiyoruz, bakıyoruz hiçbir hata yok. Yani niye geri geliyorlar? Yani biz de şoktayız.
Arızalı diye mi geri gönderiyorlar? Ne onların mazereti ne?
Kalite kontrolde bozuk diyor.
Ha.
Fabrikalarda kalite kontrol var ya, bozuk yani diyor.
Tabi.
Mallar geri geliyor. Bir iki bir iki. Bizim usta da mahkemeye veriyor fabrikaya.
Tabi gönderdiği mal zarar ediyor. O elinde kaldı mı da veremiyor.
Yani. <laughs> Mahkemeye veriyor fabrikaya tabii. Mahkeme günü de yanaşıyor. Beni de şey cezaya tabii. Ben hayatımda ne mahkeme görmüşüm, ne mahkemenin kapısından geçmişim, ne avukat gördüm, ne hakim gördüm, hiçbir şeyi bilmem yani.
<laughs>
16-17 yaşında delikanlıyım yani.
Evet, çalışan dudağını, bu da işin şahidi dudağına yazdırmış seni.
He, beni de şahit yazmış yani. Bir de bayan avukatımız var. İşte tabii <laughs> Burada Sultanahmet'te mahkemeye gittik.
Eski adliyede.
Eski adliyede. Şimdi tabii çıktık hakimin karşısına. İşte doğru söyleyeceğine işte namusum ve şerefim üzerine yemin eder misin biz de? Ederim dedik.
<laughs> Ama bacaklar titriyor değil mi?
Ya bacaklar titriyor ne demek ha, uçtum ha uçacağım.
<laughs> Hayatında ilk defa hakim görüyorsun.
Tabii. Neyse. Hakim bana soru sormaya başladı tabii. Benim kafam oldu karma karışık. Yani iğnenin deliğinden beni sokup çıkarıyor. Benim kafam karma karışık oldu. Ne diyeceğimi şaşırdım.
Başladım bulaştırma.
Bu tabii. Ne, bulaştırmak ne demek? Dedim ha. <laughs> Hiç unutmam onu bak. <laughs> Aynı bugünkü gibi. Dedim hacım abi bir şey diyebilir miyim? <laughs> Hakim tabii anladı benim tabii şey. Dedi söyle evladım dedi. Ben dedim <laughs> aynı böyle unutmam onu. Dedim beni bu burada yalancı şahit. <laughs> Beni dedim yalancı şahit olarak buraya getirdi dedim. <laughs> Öyle baktı bana. Dedi oğlum anladım dedi, tamam dedi. Çıkabilirsin dedi. Ben çıktım tabii. Usta mahkemeyi kaybetti. O Sultanahmet'te <laughs> adliye koridorlarını ben önüne bu peşime dolaş.
<laughs> Yakalasa var ya.
Tabii öyle. Baktım ki bu iş oraya olmayacak. Dedim sen beni bir daha buraya getir. Seni içeri attırmaya. <laughs> Başımdan öyle bir olay geçmiştir.